Bugün de burayı ziyaret etmek istedik. Uğradık. Çok güzel, çok beğendik. Gelmek isteyen, Maraş'a gelmek isteyen herkese tavsiyemizdir. Hem manzarası hem yapısı çok güzel. Doğal açıdan da çok güzel. Yükseklik açısından rahattım ama tabii bura manzara açısından çok daha eşsiz. Onu söyleyebilirim.
Baktığımda ben bir doğa aşığı olarak burada mest oldum. Çok güzel yeşillikle ve barajın rengi beni büyüledi. İnşallah bu hafta sonuna doğru da tekrardan Bursa'ya döneceğiz. Gezdiğim yerleri öncelikle fotoğraflandırıp, videolandırıp sosyal medya hesaplarımda paylaşacağım. Arkadaşlarıma ve iş yerindeki arkadaşlarıma şiddetle tavsiye edeceğim. Özellikle yemek kültürünü ve bu doğa harikalarını.
Erzurum'dan geliyorum. Bayram tatilini Kahramanmaraş'ta geçirmek istedik. Ali Kayası'na geldik çocuklarla birlikte. Manzarayı çok beğendik, çok güzel. Belediye çok güzel burada bir tesis kurmuş. Erzurum'a döndüğümde Maraş'a gelip gelecek olanlar için Ali Kayası'nı tavsiye edebilirim. Tekrardan çok güzel bir tesis olmuş.